Evet, bazen midemiz büyüdüğü için revizyon yapıyoruz. Bazen de aslında midemiz büyük değil ama çok kalorili beslendiğimiz için revizyon yapıyoruz. O yüzden neden kilo aldığınıza ve önceki ameliyatınızdan sonra nelerin değiştiğine bağlı olarak revizyon kararımız da değişiyor. Mide nasıl büyüyor? Bakın, biz bir tüp mide yaptığımızda şurası bizim midemizdi. Şöyle bir mide oluşturmuştuk. Hani tüpe benzeyen bir mide oluşturmuştuk. Eğer biz bu yemeği, yemeği çok fazla yersek, yani bu balonu doldurur, doldurur, doldurur ve genişletirsek, balon gibi düşünün, mide büyüyebilir. O zaman ameliyattan üç beş yıl sonra porsiyonları büyümüş, eskiye dönmemiş ama kilo alacak porsiyonlara ulaşmış bir hasta olabiliriz yine. Bu durumda mide büyüdüğü zaman bu mideyi yine küçültebiliriz. Bazen ne oluyor? Aslında mide yine küçük. Bakın tüp kadar mide var. Ameliyatta da bunu görüyoruz. Hasta da söylüyor zaten. Hocam ben aslında çok yemiyorum diyor. Ama kalori yiyorum diyor. Yani bir çikolatayla şu mideyi çok rahat doldurabilirsiniz. Bu mide iki çikolata da alabilir. Ya da bu naneli şekerleri düşünün. Sürekli onları emiyor. Su kıvamında mideye gönderiyor olabilirsiniz. Ya da çikolatayı eritiyor olabilirsiniz. Bunun yanında sütlü tatlıları düşünelim. Puding kıvamında bu mide bunları alıyor. Eskisi kadar almıyor ama kilo alacak kadar alıyor. Mide küçüldüğü halde kaloriyi çok gönderdiğimiz için, bağırsaklardan o kaloriler emildiği için kilo alıyor olabiliriz. Biz tüp mideyi revizyon yapıyorsak ameliyat öncesi sorguluyoruz. Kaç köfte yiyebiliyorsunuz? Ameliyatın ilk dönemlerine göre çok fazla yiyor musunuz diye sorduğumuzda, hocam benim porsiyonlarım büyüdü, beş köfte altı köfte yiyorum diyorsa hastamız ve endoskopide de bu midenin büyüdüğünü görüyorsak, kontrol tomografide büyüdüğünü görüyorsak biz bu kişileri tekrar tüp mide yapabiliriz. Yani büyümüş bir mideyi tekrar buradan başlayıp kesip küçültüp az yedirtebiliriz. Ama büyümüş mideye gastrik bypass da yapabiliriz ki tercihimiz genelde bundan yöne oluyor. Neden? Çünkü kişi tüp mide olmuş ve o mideyi büyütmüş. Küçülteceğimiz mideyi de tekrar büyütebilir. O zaman gastrik bypass'a çeviriyoruz. Büyümüş mideyi ne yapıyoruz? Bakın biz ne yapıyorduk? Şöyle bir midemiz vardı bizim. Mide yine büyüdü. Bu mideyi buradan başlıyoruz, tekrar küçültüyoruz. Küçük bir mide oluşturduk. Ne olacak? Hastamız tekrar az yiyecek. Yani tüp mideyi gastrik bypass'a revize ediyoruz şu an. Tüp mideyi tüp mideye revize ediyorsak mideyi küçülttük, tamam, bitti. Tekrar az yiyecek, zayıflayacağız. Sonra mideden sonra bizim ince bağırsaklarımız vardı, hani böyle gidiyorlardı. Solucan gibi yaklaşık altı metre. Yani iki buçuk metre olan da var, on iki metre olan da var. Ne yapıyoruz? Mideyi buradan bölüyoruz yine gastrik bypass mantığıyla. Bağırsakların da toplam uzunluğunu mutlaka ölçüyoruz. Çok önemli. on iki metre bağırsağı olan birisine Biz tüp mide revizyonu yaparken sadece iki metresini pas edersek bu kişi kilo vermeyebilir, aksine kilo da alabilir. Çok önemli. Toplam ince bağırsak uzunluğunu ölçüp en az bir bölü üçünü, yani on iki metre saydıysak dört metresini, altı metre saydıysak iki metre iki yüz yirmi santimini pas edeceğiz. Buradan iki metreyi sayıp gelip bu buraya yol açıyoruz tekrar. Yediğimiz gıdalar midemize geliyor. Ne oldu? Az yiyoruz, mideyi küçülttük ve bağırsağın ilk bir bölü üçlük bölümüne uğramadığı için, emilim de olmadığı için, azaldığı için kişilere biz çok güzel kilo verdiriyoruz. Revizyon yapıp zayıflatamadığımız çok az insan var. İlla ki bir miktar kilo veriyor o zayıflayamayanlarda ama bizim daha önce ameliyat yaptığımız hastaların çok güzel kilo verdiklerine şahit oluyoruz. Revizyon ameliyatlarının ilk ameliyatlara göre bir tık daha riskli olduğunu mutlaka bilmeliyiz. Çünkü kesilmiş bir mideyi tekrar ameliyat ediyoruz ve revizyon ameliyatı olan bireylerin kilo alma risklerinin daha yüksek olduğunu, tekrar kilo alma risklerinin daha yüksek olduğunu da biliyoruz. Çünkü önceki ameliyatta kilo alanların eğer yaşam tarzlarını ve beslenme alışkanlıklarını değiştirmezlerse tekrar kilo alabileceklerini unutmamaları gerekiyor. Anlaşılır olmuş olması ümidiyle yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.